Girer ve kendini yorar. Biz de şu anda onun etkisindeyiz aslında. Yani yapılan işler, konuşmalar, her şey bizimle alakalı değil. Belki de karşı tarafın özel yaşadığı bir şeydir. O yüzden kendimizi yormayalım. Ee, Başak etkisiyle birlikte diyet, biraz e, spor, böyle sağlıklı yaşamakla ilgili gündemlerimiz olacak. Bunu biraz da ruhsal olarak e, gündeme getirelim ve şu kafamızdaki kitleleşmiş, artık çevrenin etkisinde olan, bu sana bunu yaptı, bunu konuştu, şunu söyledi, bunu demek istedi. Zihnimizin yorulduğu şu kısımları biraz hafifletmeye çalışalım. E, sonucunda kendimize iyi gelecek bir şeyi çok daha önemli bir yerinden tutmuş olacağız. Ne kadar fiziksel değişime ihtiyacımız varsa ruhsal anlamda da kendimizi iyileştirmeye ihtiyacımız var. Sağlıklı güzel bir hafta diliyorum hepinize.